Merhaba Davetsiz Misafir izleyicileri. Bugün Eskişehir'de Odun Pazarı'ndayız. Kuyumcular Çarşısı'na geldik. Konuşacağımız şey aslında yüzyıllardır var olan bir şey. Altın hakkında konuşacağız. Birazcık takı hakkında konuşacağız. Şekilli biliyorsunuz. Her şekli bulunan bir takı. Hayatımızın temelinde aslında çok da kullandığımız bir şey. Çok uzun bir süredir. Şimdi birazcık sohbet edeceğiz Cebrail Bey ile beraber.
Evet.
Nasılsınız Cebrail Bey?
Teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Eskişehir'e.
Hoş bulduk. Sevdiğim bir yerdi zaten. Bir de buraya gelip bu konuyu açmak da hoş olacak gibi görünüyor.
Evet. Evet. Hoş geldiniz.
Biraz kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
Ben Cebrail Atlı, Atlas Kuyumculuk sahibiyim.
Hı hı. Hı hı.
Mardinliyim. 10 yıldır Eskişehir'deyim.
Hı hı.
96'dan beri, 11 yaşından beri bu meslekteyim. İmalatından başladım.
Hı hı.
Bugün de kendi işimi yapıyorum. Hem aşağıda mağazamda hem yukarıda özel sipariş olsun, tamirhane olsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde bir şeyim var, mazim var.
Harika.
İstanbul Kapalı Çarşı'da başladım bu mesleğe.
Başladınız. Hı hı.
Evet. 11 yaşında. 2012'ye kadar ben Kapalı Çarşı'daydım.
Hı hı.
2012'den sonra yurt dışında çalıştım. İş öğretmeye gittik yurt dışına. Ondan sonra orada eşimle tanıştım. Eşim de İranlı.
Ay, süper.
Daha sonra buraya yerleşmeye karar verdik. Burada 10 senedir çocuklarımızla birlikte o şekilde yürütüyoruz işimizi.
Maşallah. Çıraklıktan başlayıp şimdi de imalat kısmı galiba.
Evet.
İmalat kısmı değil, daha çok galiba tamirhane kısmındasınız.
İmalat ve tamirhane. Evet. Hı hı.
Nasıl gidiyor peki tamirhane kısmında?
Yani tamirhane kısmı çok zevkli, çok keyifli bir iş.
Hı hı.
Açıkçası ben keyif alarak yaptığım bir iş.
Hı hı.
Hani tamam stresi oluyor ama keyif aldığım, severek yaptığım bir iş olduğu için zorlanmıyorum.
Severek yaptınız.
Öyle söyleyeyim ben size.
Evet.
Zaten bir insan işini severek yaparsa zorlanmaz.
Evet.
Bunun kanaatindeyim ben.
Zorlansa bile hani her işin bir zorluğu vardır mutlaka.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Eminim siz de yaşamışsınızdır ama bir şekilde keyifli geliyor galiba, değil mi?
Kesinlikle çok keyifli geliyor. Hatta stresli olduğum zamanlar yukarıya çıkıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani buraya geliyorum, tamir yapıyorum veya özel bir sipariş yapıyorum. Bütün stresimi atıyorum kendi mesleğimde.
Hı hı. Atıyorsunuz artık.
Evet.
Harika. Peki birazcık altından konuşalım.
Evet.
Madem buraya kadar geldik, bize hem altını anlatın, hem nedir günümüzdeki konumu, hem de nedir alışlarımız.
Tabii. Tabii. Şimdi altın, evet. Evet, şimdi altın şu anda 5370
Hı hı.
civarında 24 ayarı.
Hı hı.
Sürekli yükselen bir şey ve bin yıllardır diyelim, yani yüzyıllardır değil, kaç bin yıldır sürekli alışverişte kullanılan şeydir.
Evet. Evet. En değerli madenlerden biri. Hı hı.
Her zaman değerliydi. Şu günlerde daha da değerleniyor.
Tabii.
Rağbet yükseliyor.
Hı hı.
Kararmayan tek element altındır.
Evet.
Yani toprak altında istediğiniz kadar koyun, yıl, bin yıl kararmayan tek element altındır.
Hı hı.
Ve tabii ki bayanların üstünde daha da parlıyor.
Şık duruyor, değil mi?
Evet, şıktırıyor, parlıyor.
Evet. Hı hı.
Yani o şekilde Altın güzel bir şey.
Evet.
Evet. Ben de uğraşmayı seviyorum altınla.
Peki ya siz bayağı birazcık da sohbet etme şansımız oldu.
Evet.
Bunun öncesinde de birazcık da meraklı biriyim ben.
Hı hı.
Ay o ne o ne derken bir anda ben de alışmaya başladım buraya.
Tabii. Evet, güzel.
Neden burada evet stresliyken kafa boşalttığınızı biraz anladım.
Evet.
Biraz daha sakin, biraz daha kendinle kalabildiğin de bir ortam. Bir de işi de biliyorsunuz tabii.
Tabii evet.
O tamirlerle falan uğraşırken muhtemelen konu falan hiçbir şey kalmıyor.
Yok yok, hiçbir şey kalmıyor dediğim gibi.
Kalmıyor değil mi?
Yani aşağıda müşterime sinirleneyim, tanıdığıma sinirleneyim, bir şey olayım.
Evet. Hı hı.
Olduğu anda hemen yukarı çıkıyorum. Tamir yapıyorum ya da ne bileyim bir özel siparişle uğraşıyorum.
Tabii. Hı hı.
Kafam dağılıyor. Severek yaptığım bir iş olduğundan dolayı.
Hı hı.
Çok farklı şeyler var burada.
Hı hı.
Tamam sürekli aynı işi yapıyoruz aslında ama hep farklı iş yapıyoruz.
Evet, doğru.
Öyle söyleyeyim ben size.
Ha, okey.
Yani güzel bir meslek. Aşağıda satışı da ayrı bir zevki var.
Satış kısmında neler var? Evet, tam onu soracaktım.
Satış kısmında işte kendi mağazamızı aşağıda zaten göreceksiniz.
Yüzüklerimiz, kolyelerimiz.
Her şey var. Çok güzel ürünlerimiz de var.
Evet, evet gördük.
Zaten güzel olmayan ürünleri almıyoruz.
Hı.
Çünkü insanların satın alacağı, beğeneceği ürünleri alıyoruz, koyuyoruz vitrinimize.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde şu anda geçiniyoruz öyle. <laughs>
Harika. Peki şimdi son zamanlarda hanımlar, beyler altın almaya geldiğinde ya da bir şey almaya geldiğinde en çok ne alıyorlar?
Hı hı.
Yani yüzük mü alıyorlar, kolye mi alıyorlar yoksa eskiden hatırlıyorum düğünler falan altınsız geçmezdi.
Dönem, evet. Evet, düğün dönemlerinde genelde setler, alyanslar çok fazla gider.
Nasıl gidiyor şu an? Hı hı. Hı hı.
Düğün dönemlerinde, yani yaz döneminde.
Hı hı. Tabii.
Kış dönemlerinde de yüzükler daha fazla gider. Çünkü kış döneminde insanlar mont şu bu giydiği için hani üstünü şey yaptığı için parmak kısımlarına daha çok öncelik veriyor.
Evet. Hangisi görünüyorsa. Evet.
Aynen öyle. Yaz döneminde de kolyeler, bileklikler, setler, nasıl söyleyeyim, halhallar her şey kullanılıyor yaz döneminde ama kış döneminde daha çok yüzükler takılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yüzükler takılıyor.
Çünkü en açık olan <laughs> yer orası oluyor. O şekilde aynen öyle.
Bulabildiğimiz küpeler falan peki?
Küpelerde tabii ki küpelerde çok gidiyor.
E tabii. Kadınlar severler çünkü.
Yani tabii kadınlar altını çok sever. Sevmekte de haklılar. Ben dahi seviyorum.
Yok evet.
Yani <laughs> kullanıyorum.
Altın bir de bilmiyorum ben de son zamanlarda duyduğum bir şeydir. Vücuda da iyi gelen bir şey.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle yani huzur veriyor.
Huzur veriyor evet.
Güven de veriyor. Şimdi kadınlarda daha çok güven de veriyor üstündeyken yani Allah korusun bir başına bir iş gelmesin ki kimsenin gelmesin.
Hı hı. Ha,
Boynunda altın varsa güven veriyor.
evet.
Artı altın öyle bir maden ki gerçekten de boynunuzdayken ya da elinizdeyken şey de veriyor, huzur da veriyor. Farklı bir şey var.
Hı hı.
Artık bir çekiciliği var öyle söyleyeyim.
Kendi bir enerjisi var, çekiciliği var.
Evet, enerjisi var.
Evet, güçlü bir enerjisi var.
Aynen öyle.
Şimdi Mısır'da çok kullanılan bir maden olduğunu biliyoruz. Türkiye zaten hani Türk kökenimizden ötürü de yani hem doğuda hem Bu tarafta her yerde, özellikle doğu düğünlerinde bilirsiniz ki bir Mardinli olarak düğünlerde çok kullanılıyor biliyorum.
Evet. Tabii ki canım, Mardin olarak. <laughs>
Şıkır şıkır bir hatta gösteriş olarak kullanılıyor.
Evet.
O bir şey olarak kullanılıyor.
Yani evet, birazcık öyle abartılı şey oluyor, evet.
Ama önemli de yatırım için de önemli.
Tabii yani sevili.
Buradan da bunu anlıyoruz sanırım.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle en büyük yatırım aracı altındır.
Hı hı.
Ben borsadır, o şudur bilmem ben.
Hı hı.
Ben fiziki ne var elimde ona bakarım. Buna inananlardanım.
Altın. Evet.
Çocukluğumdan beri ben bunu bilirim. Yani altın en büyük yatırım aracıdır bence.
Kesinlikle.
Bizim Orta Doğu'daki biliyorsunuz enflasyonlar ne durumda oluyor.
Hı hı. Evet.
Ona göre altın insanı koruyor. Orta Doğu insanını koruyor.
Evet.
Yatırım yaptığı zaman.
Yatırım yaptığı zaman koruyor bizi.
Evet. Evet.
Var mıdır seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey?
Yani Eskişehir'e yolunuz düşerse Atlas Kuyumculuğa uğrayın.
Hı hı.
Çayımızı için. İlla bir şey almanız değil.
Hı hı.
Çayımızı içip gidebilirsiniz.
Evet, eski bir esnaf olduğunuzu buradan anladık.
Bizim aynen öyle. Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Yani bir şey almanız değil. Uğrayıp çayımızı içebilirsiniz. Herkese kapımız açık.
Harika. Ustalarınızın eline koluna sağlık. Sizin gibi birini yetiştirmişler. Biz de tanışma fırsatı bulduk.
Teşekkür ederim.
O yüzden çok mutlu olduk.
Ben de memnun oldum. Ben de çok teşekkür ederim.
Ne demek? Evet, davetsiz misafir izleyicileri, bugün pek çok kadının ve benim, hatta hepimizin, yani kadın erkek demeden en çok kullandığımız artık madeni konuştuk, altını konuştuk. Bir kuyumcudaydık bugün. Konuştuğumuz şey umarım en az benim kadar sizin de ilginizi çekmiştir. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.